Hoş hoş.
Soldaki
Gel gel, tamam gel. O bayrağı bayrağı bayrağı.
Soldaki-
Gel gel, tamam gel.
Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur, kanalıma hoş geldiniz. Köyümüzde tavuklarımıza yem veriyoruz. Arkadaşlar yeşilliğimizi verdik. Şimdi ya toplayacağız. Evet, şimdi yumurta toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Yumurta topluyoruz şimdi arkadaşlar. Bir tanesi buraya yumurtlamış. Şimdi tavuklara bakacağız. Tavuğumuzun biri kuş atıyor. Bir tanesi yeni yumurtlamaya başlamış. Evet, aramaya devam ediyoruz. Evet, bu da bitti.
Burada da var.
Bir tane de yere yumurtlamış.
Evet, burada bir tavuk. Bir de yumurtaların altına bakalım. Burada Amerikan ördeğimiz kurk atıyor. Yanında tavuk da arkadaşlar. <laughs> Elime vuruyor.
Çekin.
Arkadaşlar ördeğimizin biri de buraya kurk atmış.
Çek aldım mı? Orada var mı? Yok herhalde.
Burada hem Amerikan ördeğimizin yumurtası hem kaz yumurtalarımız var. Bir bakalım burada kaç tane kaz yumurtası var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kaz yumurtası. 11 tane de Amerikan ördeği yumurtası var. Bunu at. Aşağıda bir kaz yumurtluyor, ona bakmaya gidiyoruz. Kaç tane olmuş? Orada bir tane kolluk bıraktık. Ama yumurtlamamışlar.
Evet arkadaşlar. Buraya yumurtluyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane de buraya saklanmış. 10 tane yumurtamız var. Kısmet olursa kurt katınca çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi üstünü kapatıyoruz. Kendileri de böyle kapatıyor zaten. Şu kenarlara da bir bakalım. Acaba var mı? Yumurta. Bu da komşuların Amerikan ördeği. Arkadaşlar bir ördeğimiz de burada kurt atıyor. Yeni gördük bunu da. Bakalım altında kaç tane yumurta var. 5 tane var herhalde altında, sayamıyorum çünkü böğürtlen dikeninden yanaşamıyoruz fazla.
Arkadaşlar bunun hemen üstünde. Bir tanesi daha yumurtlamış. Ama daha bu kurt yatmıyor. Yatması yakın. 2, 4, 6, 8, 10 tane yumurtası var. Yakın bir zamanda yatar herhalde. İyice bakalım yumurtalara. Gel. Gel bu tarafa gel bakalım. Gel. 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 Çık. Çık. Çık bakayım. Çık. Gel. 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 Yumurtalarımıza baktık. Şimdi tavuklarımıza ekmek vereceğiz. Ondan sonra da mısır vereceğiz. Şimdi ekmeklerimizi arabadan indirelim. Vermeye başlayalım. Arkadaşlar yemek türlerini çok seviyorum.
Gelfinimizin bir tanesi derede olmuş. Ona ilaç vereceğiz. Ağzından 4 damla vereceğiz. İnşallah kurtulur. Kolumuzu vereceğiz tavukları. Hadi gelin bakalım, gelin. En büyük horozumuz buranın emektarı var. Bu küçükler yokken o buradaydı. Bir tane de Ayam Cemal'imiz var ileride. Yüzü siyah. Yanında da tavuğu, onun da yüzü siyah. Ayam Cemal'i. Bir de karşıda var. Onların yanında hemen. Evet, mısırımızı da verdik. Suları var zaten arkadaşlar. Suyu buradan kendileri içiyor. Su vermemize gerek yok. Arkadaşlar şu da şu kırmızı horoz da büyük horozumuzun oğlu.
Evet, şimdi burada işimiz bitti. Bizim biradergilin oraya portakal aşısı yapmak için kalem alacağız oradan. Şimdi oraya gideceğiz. Portakal kalem almak için biraderlerin evine gidiyoruz. Orada kalem alacağız portakaldan. Yapacağız. Arkadaşlar şimdi kalem aşısı almaya geldik. Portakalımızın yanındayız. Uygun dallara bakıyorum. Şurada bir tane var. Şunu keselim. Evet, bir tane aldık. Bir tane de şuradan bulalım. Alırken uygun dalları böyle fazla yaşlı olmayanları taze dallardan alacağız böyle. Bakıyorum daha. Bir de şundan alalım burada. Portakal da güzel. Aha, şurada bir tane var. Şunu da alalım. Üç tane aldık. Bir tane daha alabilirsek yeter herhalde. Şundan bir tane. Gerçi onları getir, bir dallarını şey yapın.
Arkadaşlar aşıyı yarın yapacağız. Bunları bugün gittiğimizde suya koyacağız. Yarın aşımız kısmet olursa yapacağız.
Deli miyim ben de?
Yok.
Bak.
Arkadaşlar bizim biraderin oradayız. Şimdi Adana kuşu uçuracak. Onları seyredeceğiz. Nasıl inecek onlara da bakacağız. Şu anda uçuyorlar. Bunları da bir gösterelim dedik.
Bana versene. Bana. Bana versene bana.
Bu yeni geldi, atabilir de aşağı atmasın bari. Uzaktan çekme bari.
Görüyor musun? Dur, dur hadi. Görüyor musun?
Görüyorum görüyorum.
Arkadaşlar şimdi kuşları indirmek için parlak çekecek bizim birader. Nasıl inecekler ona bakacağız. Bir dönsünler. Evet, çekiyor. Çok güzel geliyorlar. Evet, evet, evet. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar ikinci defa uçuyor burada ama mükemmel indiler.
Ben yapayım mıyım?
Ben yapamam.
Abi bunların
Yapamam. Biri Katranı, biri Şami.
Hangisi katranı?
Solda.
Arkadaşlar soldaki katranı.
Gel gel tamam gel. O bayrağı kıskandı, bayrağı bayrağı. Gel gel tamam gel.
Sağdaki Şami.
Yok yok ben